Aa, hadi bırak.
Çok nazik bir şekilde aslında tut tam yerinden de.
Hadi hadi. Aa.
Abi sen hazır ol. Bıraktığı anda uçurman lazım.
Aynen, bıraktığı an uçurursan.
Ama işte ters mi düz mü? <laughs>
Aha.
Zaten kaçar
Yanlamasına kondu sanki.
Kırdı. Hepsi parçalayacak şimdi.
Bozulmasın diye ipler. Fazla fazla yani bir koli fazla yapıyor.
Açtın mı suyu? Tamam.
Yok yok.
Gel buraya gel.
Tam bakıcı profil var ama ya.
Vermedi ya.
Nasıl ayıkladım?
Ee, yaklaşık yüz yirmi yüz yirmi yedi türde bin dört yüze yakın hayvan e, türümüz bulunmaktadır. E, yaklaşık şu an bir milyona yakın ziyaretçi e, sayımız bulunmakta. Geçen yıla oranla e, yaklaşık o da yüzde yirmiye yakın bir artış görmekteyiz. Antalya zaten çok zorlu bir kış geçirmediği için bizim ayılarımız genelde kış uykularına yatmıyor. Sadece hareketlerinde bir yavaşlama e, gözlemliyoruz. Ama bu sene de e, gördüğünüz gibi kış hala gelmemekte. Ayılarımız hala aktif. E, havuzda keyiflerini sürdürmekteler. yedi tane ayımız bulunmakta. E, belirli günlerde yemleme günlerimiz var. Yemleme günlerinde biz kışlık ve yazlık olmak üzere iki bölümümüz var. Kışlıklarına kapatılıp yazlık temizliği yapılmakta. Ee, yazlık temizliğini yapıldıktan sonra tekrardan kışlık açılıp ayılar tekrardan havuzunu ve doğal ortamında hareketlerine devam eder. Bizim ayılarımız çok aktif sosyal hayvanlar. Havuzda e, banyolar yapıp oyunlar oynar. Hem küçük ayılarımız hem yetişkin ayılarımız hem de teraslarında bu güneşli havalarda güneşlenirler. Yılın her günü bizim havuzu çünkü çok seviyorlar. Yaz kış demeden havuzu aktif kullanıyorlar.
Bozulmasın diye yapıyor. Fazla fazla yani. Bir koli fazla yapıyor.
Açtın mı suyu? Tamam.